yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan Cevapları Yıldırım Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedi. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan Cevapları Yıldırım Yayınları. Tasarımınızın çizimini sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Cevap, sınıf içi ve grupla yapılması gereken bir etkinlik, yaptığınız çalışmanızı pazarlayabilirsiniz. Bu amaçla stratejiler geliştirerek modelinizi tanıtınız. Tanıtım için bir reklam, genel ağ veya televizyon için tasarlayabilir, gazete haberi şeklinde hazırlayabilirsiniz. Cevap, sınıf içi ve grupla yapılması gereken bir etkinlik, yaptığınız modeli yıl sonunda bilim şenliğinde sunmak üzere saklayınız. Cevap, sınıf içi ve grupla yapılması gereken bir etkinlik. yedi. Sınıf Yıldırım Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa doksan cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.